Bu piston sonsuzdur. Ama kendi kendime pistonu itmeye çalışırsam ne olur? Ama bundan önce Minecraft'taki en büyük piston dünya rekorunu kıracağım. Smartiel tarafından yapılan videoda o bir mega piston inşa ediyor. Fakat ben şu an bu rekoru kırıyorum.
Ama Chewie, bu kolay. Sadece onunkinden daha fazla piston yerleştir.
Gerçekten mi? Dahi. Sorun şu ki ondan daha fazla piston yerleştirmek sonsuza dek sürecek. Ama şimdi hazır olduğunu düşünüyorum ve hedefim 600 bloktan fazla mesafeye gitmesini sağlamak. Bu zümrüt bloğunu al ve bana geri getir. Yani bastım. Şimdi sadece bekliyoruz. Saniyeler içinde ulaşacak. Sonunda bloğa ulaştım. Pisti artık göremiyorum. Sadece tıklayın ve sanırım geliyor, değil mi? Eğer o müzik çalıyorsa o zaman hareket ediyor olmalı. Bekleyin, bloğu zaten görebiliyorum. İşte orada. En çılgınca kısmı ise işe yaradı. Şimdi pistonu kendisine itelim. Hey, çekilin yoldan, dostum.
Like butonuna basmazsanız 10 yıl kötü şans getirebilir.
Ne sinir bozucu bir adam. Linke tıklayarak aldığım çılgın Minecraft modlarına bir göz atabilirim. Şimdi bakalım. Maalesef çalışmıyor.